Cuma akşamı Etiler'de bir mekanda sevenleriyle buluşan İrem Derici sahne öncesi soruları yanıtladı.
İrem Hanım iyi akşamlar.
Merhaba çocuklar. İyi akşamlar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Geçen kaçırdınız beni ya.
Nerede kaçırdık?
Ya Barış'la konuştuk. Başka bir skandal basmaya gitmişsiniz. O yüzden dedim ki hakkınızdır efendim.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
<laughs> İyi ne olsun işte, sahnemiz var bir saat sonra.
Montunu giyen Derici soğuk algınlığı geçirdiğini anlattı.
Sahneler de çok yoğun. Ee, nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Dur şunu bir giyeyim de zaten sabahtan beri sinüzitle uğraşıyorum. Güzel geçiyor valla. İş güç anca sahnedeyim. Başka da hiçbir şey yaptığım yok.
Ünlü popçu Yaz Gülü adlı yeni şarkısına hafta başı klip çekeceğini söyledi.
Cuma günü yeni şarkım çıkıyor bir tane. Onur'un söz müzik. Aranje de Onur'un. Yaz Gülü adı. Tabii ben kış Kasım patısı. <laughs> Güzel bir şarkı oldu inşallah. Onun haricinde işte e, pazartesi de klibini çekeceğiz.
Hayat pahalılığından şikayet eden İrem Derici, geçen haftalarda yardımcısının havalimanında bin sekiz yüz T L'ye telefon kılıfı aldığını görünce isyan etmişti.
Klip ücretlerini sormak istiyorum. Çok yüksek olduğu söyleniyor.
Çok uçuk, çok uçuk ama her şey çok uçuk artık. Geçen bir tane kelle paça söyledim doksan T L yani. O yüzden klibin ücreti artık koymuyor. Gülme kız, doksan, doksan T L, doksan iki T L mi neydi kel, Allah'ın kelle paçası? İçiyoruz biliyorsun, doğal antibiyotik.
Bir de telefon kılıfı vardı sanırım. Çok pahalı.
Ama onu şey yaptık, Doğu Demirkol açık arttırmayla onu güzel bir yere bağışladı.
Evet.
İrem Derici'nin beraber Alev Alev şarkısında da düet yaptığı Kurtuluş Kuş'la gözlerden uzak aşk yaşadığı gündeme gelmiş, ancak ünlü şarkıcı dost meclislerinde sarmaş dolaş görüntüler verdiği Kurtuluş Kuş'la hakkında çıkan iddiayı yalanlamıştı.
Yok be, konuşulmadı. Benim neyim artık on senedir döndür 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 aynı şeyler. Benim çok sürpriz bir yanım yok yani. Aa bu işte. <laughs> Mal bu.
Bazı haberler çıktı. Ee, Kurtuluş Bey'le.
Ay siz inandınız mı Allah aşkına yani? Haberi yapan bile inanmamıştır ona. Yani yok, yapayalnızım. Berbat durumda. Bomboş, hiçbir şey yok. Aa şu kafa bir boyna bir omza böyle koymak istiyor kafaya ama yok. Ne yapacağız? Sahneden de bulacak halimiz yok. Bir tek çünkü çalışıyorum. Onlara dedim ki bakayım ben bu akşam gelen gidenlere.
İrem Derici, aşkta yüzü gülmeyen ünlü isimler listesinde artık adının geçmesini istemediğini belirtti.
Merve Boğulur, Hadise, İrem Derici, Serdar Ortaç, Hakan Altun, İrem...
Evet.
Ben... Abi <laughs> yani artık bu tweetler e, komik tamam, çok komik de istemiyorum, ben çıkacağım o tweetten. Artık bilmiyorum bu sene bitmeden olur mu olmaz mı ama bugünü sevmek istiyor. Arkadaşlarım, dostlarım da sevsin sevilsin. E, kimsenin ilişkisi bitmesin ama ben artık en azından Hakan Altun'la aynı tweette. <laughs> O çünkü müzmin bekar yani.
Derici, sevgili adayının olmadığından da dert yandı.
Peki bunun için bir aday var mı?
Yok, hiç yok. Maalesef hiç yok. El, elimdeki herkesi kuruttum.
Peki bu kadar yoğunluğun arasında bu kadar yoğunluğun arasında nasıl bulmayı düşünüyorsun?
İşte yok yani. Mesela Madrid'e tatile gideceğim iki gün tek başıma.
En son
Orada artık bir İspanyol damatla mı dönerim size? Vallahi yok. Burada da yok. Kuruduk hep bütün adamlar. Ya evliler ya nişanlılar ya uzun ilişkileri var. Zaten yalnız olanlar benim gibi ikinci tura dönenler. Yani çok sağlam ayakkabı kalmadı. Bakalım ben de çok sağlam ayakkabıyım ya.
peki
Ünlü şarkıcı çöp çatan uygulamalarından bir kez hesap açtığını da itiraf etti.
arkadaşlık uygulamaları oluyor. Tinder Kullanıyor musunuz?
Bir kere açtım, yalan yok. <laughs> Bir kere New York'a gittiğimde açtım. Türk biri mesaj attı. Utanmıyor musun İrem Derici'nin fotoğrafını kullanmaya <laughs> diye. Ya inanmıyorlar, aynen inanmıyorlar.
Fake hesap sandılar.
Ya gider adam akıllı tanışırız canım. Böyle bir barda, bir pub'da. Gider hemen e, müthiş İngilizcemle çat pat İspanyolcamı konuştururum. İş oraya gelsin de.
Beyler sahneye düşeceğiz. Çok sağ olun.
Yanarım alev alev.